Bir de daha fizik olarak da daha düzgündü Amerikalılar. Sonradan böyle çok kilolu ve deforme oldular dersin. Mesela 60'larda böyle bir şey yoktu dersin.
In 60s and 70s, their physical fitness and appearance was better actually. There's more obesity is a problem, for example. There's little deformity of the people right now.
Bu hazır yiyecekler Amerikalıları bu hale getirdi benim kanaatim.
The fast food especially made Americans like this.
Yeah, I think a lot of this is preservatives. My body's just hanging on to things.
Bu koruma maddelerinden kaynaklanıyor vücudumuza giren. Besinlerdeki koruma maddeleri.
Evet. Yani ırk olarak biraz bozulmaya başladılar dersin. Bu iyi bir şey değil dersin.
As a race, they deformed a little bit, but that's not nice.
Bir de evet, eski dindarlık yok dersin.
Oh,
And also, all religiosity, it doesn't exist anymore.
the one positive of the deformity, though, is that white women have bigger butts in America now. So it's very popular.
Hanımların vücutları daha güzelleşti diyor. Belki diyor deformiteden kilo diyor biraz daha vücut hatlarını öne çıkardı.
Şu anda da mı? Amerikalı hanımlar mı?
Amerika, evet.
Benim gördüğüm bozulmuş da.
But not according to me. It's little deformed. Obesity.
Eskiden ince belli, böyle çok güzel, geniş bir güzelliğe sahiptiler. Yani kalça diyecektim ama demeyeyim.
<laughs> O da zaten o kelimeyi kullandı. <laughs>
He doesn't like pogs, big butts.
No.
Yeah, he's like.
He did actually.
Oh, he does.
He said that. O söyledi mi diyor o kelimeyi diyor. Kalça kelimesi ben de söyledim dedim.
Yeah.
Thin waist, yeah, in old times, thin waist, nicer body curvature in old times. But now more obese.
Yeah.
Yeah.
Yeah. I don't mind it.
Ben aldırmam diyor o kelimeyi kullanmanızı. <laughs>
<laughs> Yes. Ama spor yapan Amerikalı kızlar güzeller hakikaten. Yani onu takdir etmek lazım. Yani body tarzında spor yapan hanımlar var. Ama tabii uygun tarzda yapıyorlar. Onlar hakikaten güzeller.
Many American women who work out, who exercise, they have really nice, beautiful bodies.
Oh, if American women work out, they have beautiful bodies.
Evet, yani spor yaparlarsa güzel vücutları mı oluyor American?
Evet, öyle görüyorum dersin.
Yes, I see it this way.
I saw his gym outside.
Evet, burada bir çalışma yeri gördüm diyor, jimnastikhane, evet.
Evet.
Yeah.
Kardashian'ı mesela ben sporla elde ettiğini düşünüyordum vücudunu ama pek öyle gibi görünmüyor. Ona biraz üzüldüm.
I thought Kim Kardashian had a body because of the fitness, but it doesn't look like anymore like this.
She wears shape-up shoes. So if you wear shape-ups and walk around, it like I think it lifts your butt.
Çünkü çok yürüyüş yapıyormuş. O tabii kalçayı ve geri kalan kısımları geliştiriyor diyor.
Mesela Amber de öyle. Çok güzel spor yaptığı anlaşılıyor. Hakikaten de çok iyi bir vücut yapmışlar.
Amber also, she works out.
Yeah.
She has a very nice body.
She works out. I think I agree.
Evet, çalışıyor diyor.
I agree. Very nice body.
Katılıyorum.
Evet.
I think Wiz Khalifa really messed up.
Çok güzel vücudu var. Katılıyorum size diyor Amber. <laughs>
Yeah.
Sürekli aklımda.
In my mind all the time.
Yeah. Yeah, me too. Me too. Yes. Amber Rose at the center of cultural exchange.
Evet. Kültürel değişim için tam merkezidir Amber Rose.
Evet.
He has good taste.
Güzel bir zevkiniz var.
Evet, onun kültür sanat anlayışı da hoşuma gidiyor.
And her cultural understanding and artistic understanding also, I like this also.
Renk seçimleri güzel onun. Yani kıyafet seçimleri, renk seçimleri, makyaj kalitesi çok güzel oluyor. O yüzden çok takdir ediyorum.
Her makeup quality and the colors she chooses is very nice. I like that.
Yes.
Evet.
Yes, yes. What do you like when girls do the eyeliner with the wings?
Ve sürme çektiklerini hanımlar, far yaptıklarını beğeniyor musunuz?
Tabii yani kadın makyaj da çok güzel olur zaten.
Of course, makeup makes women very beautiful.
Mm, mm. I like natural, but if they're gonna do makeup, I like the wings, you know?
Evet, ben doğal hali seviyorum ama hakikaten makyaj yaptıklarını sürme çekince güzel oluyor.
Sadece Kardashian'a şu Ermeni meselesinde kendini kullandırttı. O yüzden onu kınıyorum. Yani böyle bir şeye girmemesi gerekirdi. Çünkü hem Türkiye'de çok büyük bir Müslüman Türk katliamı oldu. Hem Ermenilerde Ermeni katliamı oldu. Bir savaştı bu. Tek yanlı bir katliam varmış gibi gösterdi. Bu ona yakışmadı.
The only thing I can criticize about Kim Kardashian is she was taken advantage in this Armenian-Turkish issue. And there was casualties from both sides. It was a war situation. There are casualties from Turkish side and from the Armenian side, but they took the advantage of her and she let them do this. That's the only thing I can criticize on her.
Mm. You know, I'm not familiar enough with that issue to have an opinion. I was kind of hoping to continue talking about the eyeliner with the wings because it's a telltale sign if a girl comes to a date with the eyeliner with the wings, because you know she spent a lot of time, so she cares about you.
Evet, ben bu konu hakkında pek fikrim yok ama ben asıl şeye devam etmek istiyorum. Bu far ve sürme konusuna. Eğer bir görüşmeye bir hanım böyle bir makyajla böyle özenerek geliyorsa o çok değer verdiğinin ölçüsü olur.
Evet, tabii bir saygı gösterisi oluyor dersin.
Of course, it's a show of respect.
Evet, evet.
Mm, yes, it's a show of respect.
Ben Kardashian'ın giyim kalitesini beğeniyorum. Yani renk seçimlerini, zevkini beğeniyorum.
I like taste of Kim Kardashian and her taste of dressing.
Yeah. Oh, do you like her dressing before Kanye or after Kanye?
Ha.
Önce mi sonrası mı?
Bu öncesini mi erkek arkadaşından sonrasını mı beğeniyorsunuz giyimini?
Her ikisinde de güzel ama daha öncesi daha klasik, yani klasik Kardashian'da o güzeldi. Sonra biraz bozuldu tabii, bir parça bozuldu.
Both are very nice, but afterwards maybe a little deteriorated, but before it was better.
Ama bir evvelki gerçek Kardashian'dı.
But before she was real Kim Kardashian.
Oh, yeah. The more you like the Herve Leger bandage dress.
Erken kıyafetlerini, daha önceki kıyafetlerini beğeniyorsun.
Evet, o zamanki makyaj anlayışı, yüzündeki ifade çok daha güzeldi.
And her makeup and her understanding of makeup was better before.
Hakikaten çok güzeller, kardeşlerin tamamı güzeller.
All the sisters are very beautiful.
Even Chloe?
Claudia, all of them very beautiful.
Hepsi güzel.
Oh, okay.
Yeah.
Hepsi güzel. Hepsi de zevkli de.
And all tasteful.
Yes, yes.
Evet, hepsi zevkli.
I agree. Real tastemakers.
Katılıyorum ben de size.
Evet.